Hakkımı aradığım için polis bu şekilde pankartlarımı ortadan kaldırdı. Burada güvenlik şube Şişli'nin göbeğinde hakkımı aramam engelleniyor.
Ver bakayım kimliğini, ver bize.
Ben verdim, tamam vereceğim, bir saniye.
Kimliğini ver bize. Kimliğini bir ver.
Bir saniye. Ben hakkımı bir arayayım.
Ya kimliğini versene kardeşim, ben polisim, senden kimlik istiyorum, ver kimliğini.
Ben vereyim size, tamam şurada çantamda çantamda çantamda.
Kimliğini verir misin? Nerede çantan?
Bir bırakın bana, dokunmayın. Dokunmayın, ben size.
Niye dokunmuyormuşuz? Geç şuraya bir üstünü arayalım.
Tamam, ben bir şey yapmıyorum. Ben bir kamusal alanda hakkımı arıyorum.
Allah Allah.
Bir saniye, tamam.
Ver, kollarını kaldır.
Hayırdır, niye dokunmuyorsun sen? Milletvekili falan mısın?
Ya ben bir şey yapmadım. Ben kam kam kamusal alanda duruyorum.
Diplomatik dokunulmazlığın var. Niye dokunmuyorsun?
Kimse yok.
Tamam, bir kaldır elini, bir üstünü başına bir bakalım.
Bir kamusal alanda.
Kaldır bir elini.
Buyurun.
Abi siz durun.
Buyurun.
Aa, bu neymiş ya?
Buyurun.
Kaldır kollarını.
Buyurun.
Dön arkana.
Buyurun.
Kaldır kollarını.
Muameleye geliyorsunuz. Hayır bak, karışmayın lütfen. Buyurun arayın. Arayın. Ben burada hakkımı ararım. Anayasanın otuz dört ve otuz altıncı maddesi açık.
Hakkını bütün kanunların yanında arayabilirsin.
Bunlar ne?
Tamam. Zaten ben de Anayasa Mahkemesi, Anayasa.
Bu taşlar ne burada? Ha, Anayasa Mahkemesi mi verdi sana bu taşları?
Evet. Hayır, ben bunları tutmak için yapıyorum.
Ne bunlar?
Siz burada attınız.
Neyi tutmak için yapıyorsun? Sen hayırdır?
Ben